4, 5.
Nahide ne sayıyor?
Saçmaların deliklerini sayıyorum kocacığım.
Saçmalama Nahide.
Tamam kapattım, kapattım. Au, au. Sen kıpırdama ya. Sen iyi misin? Ne oldu?
Ya sıkıldım böyle Süperman gibi saatlerdir böyle yatıyorum, bu tarafım uyuştu.
Sen niye kendi başına hareket ediyorsun? Ben seni döndürdürüyorum. Dur, dur yavaş, yavaş.
Tak tak, müsait mi?
He gelin, gelin, gelin. Tutun da abinizi döndürelim hadi.
He döndüreceğiz mi? Ne haber abi? Döndürelim abi hadi.
Yavaş bak.
Yavaş.
Tamam.
Bak, Yıldız sen yavaş.
Nereden geldiniz?
Gel.
Sayarak yap.
Tamam sen oradan tut hadi.
Sayın, sayın aynı anda. Kaça kadar say?
Hadi 3, 3, 1.
İyiyim. Çok oğlum ne yaptınız? Belim kırıldı.
Sefer abi ya çok geçmiş olsun vallahi bizim yüzümüzden de başına gelmeyen kalmadı.
Aşkım başından olsa iyi. Baksana mavi adından var.
Oğlum bana bak aç da kendinle dalga geçme. Ağzının ortasına çalarım buradan bak.
Abi kızma hemen daha. Şu anda sevdiceğimle mutluysak senin sayende vallahi. Allah seni de mutlu etsin inşallah.
İnşallah.
Gaz kafalı, sen ne demek istiyorsun? Abim benimle mutlu değil mi yani?
Ha?
Sen benimle mutlu değil misin Sefer?
Mutluyum Nahide, çok mutlu, aşırı mutluyum yani.
Yalan söyleme. Hiçbir erkek karısıyla çok mutlu değildir. Belki mutludur ama çok değildir.
Hayda, kıskançlığın sırası mı şimdi? Az daha kocanı kaybediyordun, haberin var mı?
Aman sen kocayı nereden bildin de kocasızlığı bileceksin? Allah Allah.
Bir şey geliyor.
Ha.
Ah, çok...
Sefer Bey nasılsınız?
Yani buradan çıkarsam çok daha iyi olacağım. Şu an hiç iyi hissetmiyorum kendimi.
Geçmiş olsun. Kolunuza ne oldu?
Geçen gün siz gittikten sonra oldu. Ruhi Bey mandırasında.
Düştünüz mü?
Düşürüldüm. Siz bugün taburcu olabilirsiniz.
Ah, çok şükür, çok şükür. Bir sorun sıkıntı yok değil mi doktor bey?
Yok yok. Saçmaların hepsini toparladık. Yalnız iltihap kapmaması için birkaç gün pansuman yapılması gerekiyor.
O iş bende.
O zaman ben reçete yazıp hemşire hanıma bırakıyorum. Siz oradan alırsınız.
Doktor bey, o hatıra olarak saçmaları alma imkanımız var mı?
Burada mı alırsınız, paket mi yapalım? Saçmaladım.
<laughs> Mükemmel bir insan ya maşallah. Fred Çakmaktaş gibi adamı kaçırdı.
Haydi.
Baba bari birazını ver ya. Çok yoruldum ben taşıyayım biraz taşısam ne olacak? Keçi gibi inatçısın.
Keçi dedin de bak karşıdan keçinin alası geliyor yine.
Baba var ya bir bu eksikti yani gerçekten. Ya boş ver gel biz geri dönelim.
Ay. Bu kadın istiyor diye geri mi dönecek?
Ama kavga çıkacak şimdi.
Ne yapayım?
Ha! Ha dedim. Duymadın mı? <laughs> Küçük başları anladı, büyük başlar anlamadı.
Yıldız bulaşma Allah aşkına bize. Belanı başkasından bul.
Sen kendin gelerek belaya bulaştın zaten, ben ne yapayım? Ha bu köprüden geçmeyeceksiniz.
Ne demek geçmeyeceksiniz ya? Benim evim bu tarafta.
Beni ırgalamaz. Dereden ha böyle seke seke geçip gidersiniz.
Ya senin bizimle derdin ne? Babanın köprüsü mü bu?
Biz yaptık. Herkesler gelip geçer, Molla oğulları geçemez.
Tövbe estağfurullah. Yürü kızım, keçiyle keçi olmayalım yürü.
Oha! Oha dedim.
Çek şu sopayı kırarım ha.
He, yiyorsa kıraydı. Haydi. He. Ha. Ula. Ula.
Ya ne yapıyorsun? Bıraksana babamı ya.
Ula. Ha!
Ula ula ula.
Baba! Şimdi sana gösteririm ben.
Sen de babanın yanına gitmek istiyorsun herhalde.
Baba iyi misin?
İyiyim kızım, çok iyiyim bak. Yalnız bir ricam var, o kırmızı kafalıyı da buraya atarsan çok sevinirim.
Baba pek sanmıyorum ya.
Camış. Suda fazla durma sen de. Üşütürsün.
Allah razı olsun.
Ah babam ya. Soğuk mu çok?
Sıcak. Çok sıcak. Bak boyu da geçmiyor. Kız gel.
Hadi çık.
Ya ne acelesi var, yaparız mı?
Seferim gel, 2 dakika sürmeyecek. Benim evim ne kadar çabuk sen bilmiyorsun sanki.
Ya yaparız zaten de burada bayıra karşı açamam bir yerimi. Yıldız gelsin evde yaparız.
Ya Yıldız'ın ne zaman geleceği belli değil. Aç şunu diyorum.
Ya yapmayalım demiyorum ben. Yapalım zaten bir şey yani. Yaylada ayıp denen bir şey var.
Ayıp dediğin yatakta olur aç dedim. Hem sen millet ekleş komşular ne yapsın?
Ya güzel konuşuyor herkes.
Anam yakaladım. Yakaladım. Yakaladım diyorum sana.
Açma diyorum. Kız Yıldız gel.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiçbir şey.
Kız ne edecek? Abin pansuman vakti geldi. Hem sen nerede kaldın gülüm? Ağaç olduk burada.
Deseydiniz ya geleceğinizi, ben sizi evde sanıyorum.
Sen bu çanağı kurtlu abin durmadı ki. Yaylaya gideceğim, yaylaya gideceğim. Haya geldik yaylaya.
Allah Allah ya. Hastanede yat, evde yat. Sıkıldım da. Geldim şuraya biraz temiz hava alayım dedim.
İyi etmişsin abiciğim. Oh ne iyi oldu geldiğiniz. Akşama size şöyle manzaraya karşı bir sofra kurarım. Senin de sevdiğin mezelerden yaparım. Ha ne dersin?
Hayırdır kız, senin canın böyle meze falan çektiğine göre keyfin yerinde.
Nasıl keyiflenmeyeyim? Az önce düşmana geçit vermedim. Dereye döktüm.
Kimin kardeşi ya? Gel çak.
Anam bir de çah yapıyorlar. Biri denize döker, biri dereye. Bana bakın, siz bu adamın sebebi olacaksınız ha. Günah kız.
Beter olsun. Bunlar daha iyi günleri. Boğmaktan beter edeceğim bunu.
Beter değil, besbeter olsun. Cibiliyetsiz, sırık. Benden 2 santim uzun. Oh, oh, tam yalan üstüne oturdum ya.
Aha, içtin bedduayı geldi çanağından vurdu seni.
Sus lütfen sus. Oh, şöyle yiyeyim böyle rahat.
Yine mi?
Tek kelime eden olursa vallahi çok pis bozarım ha.
Babama yıldız kaymış. Gökçe. Ne?
Ne etti o karısa?
Bir şey yapmadı abla ya. Dereden geçiyorduk köprüden. Dalaştık biraz. Ben de suya düştüm.
Yetti ama da o galıp karı gelsin. Şimdi benimle dalaşsın bakalım.
Abla! Abla gel Allah aşkına deliyle deli olma abla.
Hala uğraşma şuna, gözünü seveyim ya.
Kadın! Kadın az bak bakayım buraya.
Bana bakıyorsun kız. Kadın diyor yani. Kadın dediğine göre sizden ikinizden birine diyor yani.
Hey! Kız kurusu!
He, Yıldız sana diyormuş.
Bağ mı dedin pembe dul?
Sağ dedim. Koskoca Karadeniz'de senden başka kız kurusu var mıdır?
Kızım.
Sen öyle ağını ata ata. Kimin üstüne yürüyorsun ha? Az geri dur yoksa kırarım senin sekiz bacağının sekizini de.
Ay, nasıl kıracaksın acaba? Beni de mi köprüden atacaksın?
Yok. Abi adım daha atarsan üstünüze ordumu salacağım.
Allah! Komşular, komşular. Duyduk duymadık demeyin. Aha bu yıldız karısı evde oturmaktan kafayı yemişti. Kendini orduya komutan sanıyor.
Bana inanmıyor musun?
İnanmıyorum.
Bekle.
Yıldız.
Ne yapacağım?
Git. Sokar ha! Arıdan korkuyorlar ya.
Kızlar. Kızlar!
Baba! Baba! Baba iyi misin?
Bir ağrı sok.
Ne? Baba! Baba!
Neyine?
Ne iğnesi ya, ne oluyor?
Babanızın arıya alerjisi var, bilmiyor musunuz siz?
Yok!
İğnesi nerede?
Bilmiyoruz ki, hiç böyle bir şey olmamıştı daha önce. Baba iğne nerede? İğne nerede? Söyle.
Yıldız. Yıldız.
Yıldız, Yıldız da iğne Yıldız da. Baba, baba iyi misin baba? Baba iyi misin baba? Baba, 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 baba.
Destur, ne oldu?
İğne var mı sende? Babam arı soktu.
Ha geçmiş olsun.
Alerji iğnesi var mı sende? Versene iğne işte.
Ha sen onu değilsin. E daha yeni bitti.
Ya babam senin yüzünden ölecek. Ver şu iğneyi.
Takdiri ilahi. Allah taksiratını affetsin. Ne diyeyim?
Bak ya sen iğne verirsin ya da ben de seni burada boğazlarım, anlıyor musun beni?
Kızım ne yapıyorsun ya? Bırak.
Babam onun yüzünden ölecek diyorum, anlamıyor musun?
Ya bırak. Sen de evini bırak, ver şu iğneyi.
Tamam da tamam. Ay, tamam. Var idi bir tane, dur bakayım hele.
Hadi tamam, çabuk ver hadi. Buldun mu?
Yürü haydi.
Ben de arada kaldım ya.
Kuzey ne oluyor?
Çatı yanıyor abla. Kızlar!
Hanım! Yanıyor! Yanıyor! Komşular!
Kızlar! Kızlar!
Ne oldu? Ne oldu?
Yanıyoruz kalk!
Komşular yetişin, yanıyoruz!
O ne ya? O ne? Ulan vallahi da Kuzey ev yanıyor ha.
Komşular yetişin, yanıyoruz! Yanıyoruz komşular! Yanıyor! Kuzey! Kuzey! Komşular!
Su bulun su!
Anam yürü yürü. Yürü anam yürü yürü.
Ya ben itfaiye miyim akşam akşam? Lan yanacak değil. Lan! Lan Kuzey'in aşağıya!
Yanacak, yanacak, in! Ya yanacak. İn aşağı, yanacak orada. İn aşağı.
Bağıracağına yardım et lan!
Ben ne yapayım? Ya su yok mu ya?
Hortum yok mu hortum? Gelin su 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 su.
İn aşağı.
Ver suyu ver. Suyu ver. Su. Ver suyu. Hortuma şuraya.
Tüpü al. Su falan verin ya. Su mu yok mu oralarda?
Baba oradan baba ne olur.
Hortuma su ver. Hortuma su ver.
Vallahi yanacak oğlan ha. Vur vur üstüne vur.
Hortuma suyu yok. Hortuma suyu yok.
Evet öyle. Tüpü al. Orada şeyi var, düğmesi var, bas onunla.
Hortumun suyu yok. Bana ne atıyor?
Bas onu, bas, bas. Tamam ya.
Söndü mü?
Tamam canım, alkış malkış, küçücük ateş parçası yani. Ne büyüttünüz yani, üflesen söner.
Hortuma bir türlü su basmadılar.
Sen yaktın değil mi? Sen nasıl bir canisin ya? Sen nasıl bir canavarsın? Benim o evde kızlarım vardı. Bir şey olsa ne olacaktı?
Hop! Hop Miço! Geri bas almayın façanı aşağı.
Abi bir dakika.
Biliyorum o yaktı.
Evet. Evet, ateşler içinde yanacak dedi. Seni uyarıyorum dedi.
Sana yazıklar olsun be.
Kuzey! Kendine gel bak. Acım var diye ses etmiyorum. Uzatma.
Demek benden bu kadar nefret ediyordun öyle mi? Beni bırak kızlarımın canını tehlikeye atacak kadar nefret ediyordun benden öyle mi?
Sen beni hiç tanımamışsın. Ben öyle...
Ben tanıyacağım kadar tanıdım seni. Ben senden nefret ediyorum, nefret! Anladın mı beni? Şimdiye kadar hep vicdan azabı çektim. Sen benim için artık vicdan azabı bile değilsin. Sen benim için kocaman bir hiçsin. Anladın mı beni? Hiçsin!
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta. İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Deli dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Gittiğim günden beri kalbim.
Bırak beni.
Tamam.
Bırak beni.
Bırakmak yok, bırak.
Bırak beni.
Tamam.
Yılan o karı yılan yılan.
Yıldız, Yıldız. Meğer sen güneşte unutulmuş cam parçasıymışsın ya kız.
Ney?
O ne kız?
Kimseye diyorum görünmeden nasıl da yaktın koca evi.
Hakikat ya. Hepi topu 5 dakika ayrıldık yanından. Hangi arada becerdin kız o işi?
Ben yapmadım.
Ya yapmadın. Koskoca kendi kendine hoş diye alev aldı.
Ben yapmadım diyorum. Niye anlamıyorsunuz? Ben yakmadım.
Bağırma gülüm abine bağırma.
Haydi bir dakika. Kız bari bir halt ettin arkasında dur yani. Sen yakmamışsın. Kim ne için yakacak o evi?
Kim bilir kime ne etmiştir de düşman edinmiştir öküz.
Ne de olsa en muazzam gazı sağ attı. Yani hakkındır diyorum o evi yakmak. Ama kızım söyle bize, gizleme ya. Biz senin aileniz.
Abin doğru diyor ben bacım. İçinin yangını biz biliyoruz neticede.
Yenge menge dinlemem, yakarım şimdi seni burada, görürsün yangının ne olduğunu.
Ana vallahi delirmiş bu ya. Vallahi delirmiş.
Yıldız, dikkatini çekerim, yengenle konuşuyorsun.
Olmaz olsun böyle yenge. Basın gidin evimden haydi.
Sen abin evinden mi kovdun?
He.
Kalk kızım haydi. Kalk. Bir dakika daha duramam bu kundakçının evinde.
Yürüyün. Yürüyün.
Ayağını
Ya, çık, aç kapıyı.
Ana.
Ecelin köküne kadar yolunuz var.
Çık.
Geç kocacığım geç. Hiç yakışmadı. Hiç, hiç yakışmadı.
Cevap verme, konuşma.
Anam ayağım.
Bak. Kundakçı. Belli etti zaten kendini. Ayakkabılar kaldı, çamurdan yürüyeceğiz.
Ya en sevdiğim tavuklarım içeride kaldı. Hadi git al. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Kız köpek miyim ben? Git al mit al, Allah Allah. Ben bir daha girmem oraya. Yürü git.
Ya ben mi gireceğim?
Bak ben yürür müsün? Çamurdan gideceğiz, yürü.
Ya ben ev terliklerimi dışarı çıkamam. Kirlenir altları.
Ay ev terliğini. Haydi yürü gidek bak.
Ha?
Ben artık sıkıldım ya.